Amacımız Kudüs'ün özgürlüğüne katkıda bulunmak, Kudüs davası konusunda halkımızı bilinçlendirmektir. Kur'an-ı Kerim'in ifadesiyle İslam ümmetinin en büyük düşmanı olan Siyonist Yahudilerin esaret ve işgali altında bulunan ilk kıblemizin esaretten kurtuluşuna hizmet etmeye vesile olmaktır.
Şanı Yüce Mevlamıza hamdü senalar, Resulü Zişan Efendimiz'e salat ve selam olsun. Ümmetin ilk kıblesi Kudüs on yıllardır ümmetin en şiddet düşmanlarının esareti altında inliyor. Siyonist katillerin kirli çizmeleri altında eziliyor. Peygamberi Ekrem'in topraklarında namaz kılıp miraca yükseldiği Kudüs yeni Selahaddinler bekliyor. Gözlerini hasretle açmış Selahaddinleri yetiştiren ümmetin cesur evlatlarına bakıyor. Yeni Selahaddinler ne zaman diye soruyor. Ey Selahaddin'in çocukları, ey Fatih'in çocukları, ne zaman el ele verip atalarınızın Selahaddinler gibi, Fatihler gibi İslam dünyasının başına çekirgeler gibi üşüşmüş Haçlı sürü, sürülerini, Siyonist barbarları def edeceksiniz. Geldikleri yere geri göndereceksiniz. Ey İslam ümmeti, ey Müslümanlar, ey Müslüman halklar, ey Kürtler, Türkler, Araplar, Farslar ve İslam ümmetinin diğer evlatları, ey bu ümmetin alimleri, hatipleri, aydınları, ümmetin kurtuluşunu dert etmiş Müslümanlar, Kudüs'ün esareti ümmetin esaretidir. Kudüs'ün kurtuluşu ümmetin kurtuluşudur. Kudüs ümmeti birleştirecek en güçlü bağdır. Kudüs davası ümmetin ortak davasıdır. Ümmeti izzete götürecek, vahdeti sağlayacak, ümmetin en şiddet düşmanı izze, zillete mahkum edecek davadır. Kudüs'e sahip çıkmak, Kudüs'ü gündeme getirmek, Kudüs'ün kurtuluşu için çalışmak bütün Müslümanlara farzdır. Kudüs ümmetin namusudur. Kur'an'ın ifadesiyle ümmetin en büyük düşmanı Siyonistlerin işgali altında bulunan ilk kıblemiz özgür kılınması boynumuzun borcudur. Her zaman ve her zeminde bütün imkanlar seferber edilerek Kudüs davası gündeme getirilmeli. Halkımıza Kudüs bilinci oluşturulmalıdır.
Selahaddin Eyyubi'nin torunları ve varisleri olarak Kudüs'ün kurtuluşu için her türlü bedeli ödemeye hazırız. Bu dava Arapların, Türklerin, Kürtlerin, Farsların veya başka bir milletin davası değildir. Kudüs davası ümmetin tüm unsurlarının ortak davasıdır. Kudüs'ün kurtuluşu ancak ümmetin vahdaniyetiyle mümkündür. Buradan İslam ülkelerinin yöneticilerine sesleniyoruz. Siyonist İsrail, Batı dünyasının bir projesidir. İslam dünyasının kalbine saplandıkları, sapladıkları zehirli bir hançerdir. İslam dünyasını işgal etmek, zenginliklerini talan etmek, Müslüman halkları esir almak isteyen Batı Haçlılar Siyonist çeteyle Müslümanları bölmek, fitne tohumları ekmek için kullanmaktadır. Müslümanlar ülkelerin, Müslüman ülkelerin yöneticileri İslam dünyasının gücünü zayıflatıp emperi-, emperyalistlere karşı aciz bırakmaya çalışan bu ihanet şebekesiyle her türlü işkenceyi sonlandırmalıdır. Müslümanların mukaddes ilk kıblesi Kudüs'ü işgal eden bu çeteyi tanımamalı, elçiliklerini ve tüm irtibat bürolarını kapatmalıdır. Bu terörist çeteyle siyasi, askeri ve ekonomi ilişkiyi kurmak İslam dünyasına, Müslüman halklara ve Kudüs davasına ihanettir. Müslüman ülkelerin yöneticileri kendi halklarına bu ihaneti reva görmemeli. Kendi geleceklerini de tehlike altına ve gaflette son vermelidir. Buradan Müslüman kardeşlerimize de sesleniyoruz. Kudüs davasına sadece sözlerinle değil, eylemlerinizle de sahip çıkın. Hangi kesimden, partiden, camiadan olursanız olun, Kudüs davası ümmetin ortak davası olduğunu bilinciyle hareket etmeli ve bu davaya katkı sunmalısınız. Liderleriniz ve yöneticileriniz üzerinizde, üzerinde baskı unsuru olmaya çalışmalı, Siyonist çete ile ilişkilerin sonlandırılması için gayret göstermelisiniz. Müslüman kardeşlerimiz, ilk kıblemiz Mescid-i Aksa'mızın kurtuluşu, ümmetin selameti için bu mukaddes davaya siz de omuz verin. Siyonist çeteyi ekonomik, siyasi ve her alanda boykot edin. Siyonist çetenin ürünlerini boykot edin. Bu boykota etrafınızda yayın.
Ailelerinize, dostlarınıza, komşularınıza bu konuda örnek olun. Siyonist katillerin silahlarına kurşun olmayın. Ürünlerini alarak onların cin- cinayetlerine ortak olmayın. Müslüman kardeşlerimiz, dostluk, dostluklarımız, düşmanlıklarınız Kudüs davası eksenli olmalı. Kudüs davasının dostlarını dost, düşmanlarını düşman edinin. Kudüs'e ihanet edenlerin ümmete ihanet ettiğinin Kudüs işgalleriyle, Kudüs işgalcileriyle işbirliği içinde ol- olanların İslam düşmanlarıyla işbirliği içinde olduğunun farkında olun. İttihadül Ulema Peygamber Sevdalıları Vakfı.
Ya Rabbi, Kudüs'teki Müslüman kardeşlerimize yardım et. Onları aziz kıl, onları muzaffer eyle ya Rabbel Alemin.
Amin.
Onların düşmanı ve senin de düşmanın olan Siyonistleri kahru perişan eyle.
Amin.
Onların diyarlarını tahrip et.
Amin.
Onları darmadağın et ya Rabbi. Onları Amerika'yı, İsrail'i, Çin'i, Hindistan'ı ve onlara destek olan, yardım eden tüm zalimleri kahru perişan eyle ya Rabbel Alemin.
Amin.
Müslümanları Kur'an ve sünnet etrafında birleştir ya Rabbel Alemin. Ve ahiru da'vana enelhamdülillahi Rabbil Alemin.